Kız arkadaşın arkadaşlarıyla bir yere gidiyor ve sen o arkadaşların hiçbirini tanımıyorsun. Yabancı bir ortam. Kafayı yiyorsun koyayım. Ve sen de gitmiyorsun ya da gidemiyorsun. Şimdi buradaki mevzu çok önemli. Sana ne kadar değer verdiğini, senin içini gönlünü hoş etmesi o kızın elinde. Tamam mı?
Hı hı.
Senin onu baskılamaman, senin onu kışkırtmaman senin elinde. Karşılıklı inada bindirmeden küçük küçük destek atışlarıyla bu iş rayına oturtturulabilir. Kız seni arar 2-3 defa, ne bileyim, yapmak zorunda değil ama ben bu örnekleri görüyorum.
Değil.
Bir FaceTime yapar, seni arar, arkadaşlarınla bir şeyler yapar ve senin gönlünü hoş tutar.
İçini rahatlatır bir şekilde, evet.
İçini rahat tutar. İşte yeni bir şey çıkarmaz mesela. Ya bebeğim 12'ye kadar oradayım zaten, çıkacağım gelir der. Sonra 12'de sana bir mesaj gelir. Ya bizim
Aa, şu bir şey olmuş, 3'e kadar buradayım.
program değişti, biz şunlara kalmaya gidiyoruz.
Hı hı.
Yedin şimdi kur kafanda. Nereye gidiyorsun? Aa öyle mi bebeğim, tamam o zaman dersin ama beyninde fırtınalar döner. Misal veriyorum. Arkadan sorgulamaya başlarsın. Çünkü tek öğrenmek istediğin şey evde erkek var mıdır? <laughs> Hani evde erkek var mı? Ama işin şuraya bağlanmasını size açıklayacağım. Eğer konu götlük yapmaya geliyorsa, eğer işin içine aldatma geliyorsa, eğer işin içinde seni kandırmak varsa 10 defa seni FaceTime'la arar. O aralarda da götürür işi bitirir. <laughs> Misal veriyorum.
Yani.
O an bile götürür işi bitirir.
Yani
Onu engelleyemezsin abi.
bunu engelleyemezsiniz. Yani %100 buna çözüm diye bir şey yok. İnsanlar engel koyarak bunu çözebileceğine inanıyor ve ilişkinin ağzına sıçıyor. Hiçbir şey yapacağı olmayan kızı delirtiyor. Hiçbir şey yapacağı olmayan erkeği delirtiyor. Bir de şu çok önemli. Eğer biri vicdanlı ve düzgün bir insansanız, size güven veriyorsa siz de ona güven vermek istiyorsunuz. Yani güvenine güvenle karşılık vermek istiyorsunuz. Vicdan azabı yaşama duygusu giriyor, vicdan giriyor devreye. Saygı giriyor, ilişkinize ihanet etme etmeme algısı giriyor. Zaten iki taraf da birbirini hoş tutmaya çalışıyor. Bu olunca emin olun ilişki daha tatlı gidiyor.